CNBC ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Alara Akgün, Çözüm Masası programıyla karşınızdayız. Küresel belirsizliklerin arttığı ekonomik dalgalanmaların şirketleri her zamankinden daha fazla zorladığı bir dönemden geçiyoruz. Zor zamanlarda sadece güçlü sermaye değil, doğru karar alma ve krizi fırsata döndürme becerisi çok önemli bir yer ediniyor şirketler tarafında. Bugün de stüdyomuzda daimi konuğum Doktor Yılmaz Sönmez'le beraber şirketlerin aslında buradaki son süreçlerini yönetim kurullarındaki adımlarını konuşacağız. Yılmaz Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar. Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yine dop dolu bir program bizi bekliyor. Bugün yönetim kurullarını konuşuyoruz sizinle beraber. Peki zor zamanlar yönetim kurullarının gündemi ne olmalı sizce? Böyle başlayalım dilerseniz.
Programımızın ismi Çözüm Masası ve gayet de güzel. Biz burada iş dünyasının, şirketlerin sorunlarını masaya yatırıyoruz ve çözümler üretiyoruz. Dolayısıyla kendimi burada biraz şanslı görüyorum. En azından sahadan gelen biri olarak, iş dünyasından içinden gelen biri olarak sorunları çok daha yakından biliyorum, yaşıyorum ve bu konuda bir en azından o buradan iş dünyasına böylece seslenmiş oluyoruz.
Tabii dirsek temasıyla aslında şirketlerle çalışıyorsunuz. Sıcağı sıcağına biraz yönetim kurullarını sizden dinleyelim. Krizde nasıl gündemler oluşuyor kurullarda isterseniz buradan devam edelim.
Tabii ülkemiz şirketlere baktığımız zaman gerçekten yönetim kurulları var mı, doğru çalışıyor mu? Onu programın içinde konuşuruz.
Hı hı.
Ama önce en azından şu anda evet bütün dünyada ve ülkemizde özelinde bütün dünya ve ülke zor süreçlerden geçiyor. Ekonomi istikrarsızlıklardan tutun işte birçok konu var, senaryolar çok.
Evet.
Dolayısıyla bize bakan yönüyle bizim yönetim kurullarımız doğru çalışıyor mu sorusu. Çünkü zor zamanlarda oradaki kaptan doğru kararlar verebilmesi lazım. Burada ne yapması lazım? Şu anda ana gündem, şirketlerin ana gündemi önce nakit akış ve finansal kaldıraçlarını doğru yönetmesi. Burada nakit akış var, borç yönetimi var, bütçe yönetimi var, borçlanma var ve uzun vadeli yatırımlarla ilgili şirketi kısa, orta ve uzun vadede zor duruma sokacak olan finansal enstrümanları doğru yönetmesi lazım. Yani dolayısıyla kan akışını sağlayan öncelikli olarak borç yapımsı, nakit akış ve finansal durumu takip etmesi lazım. Banka ile olan ilişkilerinden, oradaki avantajlarından, ödeme tablolarından, ihtiyaç analizinden, borçlanma şeklinden, yani nakit akış ve finansal analizi yönetim kurullarının ana gündemlerinden biri olması lazım. Tabii bir taraftan da değişen ve dönüşen ekonomik koşullarda şirketler mevcut olan iş yapış biçimlerine uygun Mevcut olan stratejilerini yeniden gözden geçirmeleri lazım. Yani bu yeniden gözden geçirmede gidişatla ilgili, iş yapış biçimiyle ilgili kısa ve orta vadeli stratejik planlarını gözden geçirmesi lazım. Dünün doğruları bugün yetmeyebilir. Dolayısıyla 3-5 yıl önceki, 10 yıl önceki tecrübeler bugün yetmeyecektir. Dolayısıyla bunlara bakması lazım. Şirket içine odaklanması lazım. Benim gerçekten operasyonel verimlilik bu konuda buraya bakması lazım. Şirketlerimizdeki büyük kayıplardan biri buradaki operasyon verimliliklerin sağlıklı olmaması.
Ki geçen hafta biz bu konuyu konuştuk sizinle beraber bu masada.
Ve bu konuda çok olumlu dönüşler aldım. Özellikle şirketlerimizde bugün şirketler yönetim kurulu gündem maddesi sıraladığın zaman ben bunu verimlilik ve optimizasyon, yani o süreçlerin uçtan uca yeniden gözden geçirilmesi, iyileştirilmesi gerekiyor. Burası önemli bir nokta. Evet. Bir diğer noktaya baktığımız zaman evet, bizim ana sermayemiz insan. Zor zamanlarda şirketinin o insan kaynağına yatırım yapan, insana değer veren, motivasyonunu güçlendiren, o kültürü oturtan şirketler. Zor zamanlarda yönetim kurulu insan kaynağına ve bu kültürü geliştirmeye yönelik çalışmaların da tabii ki yapması gerekiyor. Burada pazar var. Şimdi tamamen bir noktaya odaklanmış bir şirket, bir pazara odaklanmış bir şirket bugün bu pazar daraldığı zaman ne yapması lazım? O zaman burada farklı şeyler düşünmesi lazım. O zaman ben pazar çeşitliliğine mi gitmem lazım? Hangi pazardan hangi pazara kaymam lazım? Oraya giriş stratejisi ne olması lazım? Yönetim kurulu bunlarla ilgili çalışma yapması lazım. Zor zamanlarda özellikle paydaşlar, çalışanlarımız, müşterilerimiz, tedarikçilerimiz, bütün paydaşlarımız şirketle ilgili bir şeyler merak ederler. Şirket nereye gidiyor? İyi midir? Sıkıntısı var mıdır? Yarın bir gün acaba mal verdiğim zaman, sipariş verdiğim zaman bir sıkıntısı var mı? Yani gidişatı merak ediyor. O zaman zor zamanlarda yönetim kurulları, yönetim kurulu başkanları bu konuda itibar yönetimi ve iletişimi güçlü tutmaları gerekiyor. Daha çok görünür, daha çok paylaşımlar, daha çok bilgi paylaşımları, çalışanlarını bu konuda bilinçlendirmeli, bilgilendirmeli, paydaşlarını, bütün o ekosistemlerini daha çok bilgiyle donatmaları gerekiyor.
Evet. Hele ki halka arz olan şirketler için çok önemli bir konu bahsettiğiniz madde.
Yani zor zamanlarda ben gördüğüm bazı şirketler içe doğru kapanıyor. İletişimi kısıyor, daha çok görünmez olmaya başlıyor, daha çok fuarı da kısıyor, sosyal network'ünü de daraltıyor ve şirket içindeki sorunlara odaklandığı için bu zaman dışarıda bir uğultu oluyor. Hiç görünmüyor. Galiba işleri kötü. Yani sırf iletişimi ve buradaki itibarı doğru yönetemediği için kaybeden şirketleri biliyorum. Bu süreçte verilerin doğru gelmesine çok ihtiyaç var. O zaman yönetim kurulu biz dijitalleşme ve otomasyonda işin neresindeyiz? Buralara bir zaman ayırıp buraya da odaklanması lazım. Hasılı Yönetim kurulu bugünkü koşullara göre ve yarın karşımıza çıkacak olan fırsat ve tehditlere göre yeniden kendi yapılanmasını yapması gerekiyor. Yani bugün yönetim kurulları eğer icranın içinde kayboldularsa o zaman baktığımız bu konuları zaman ayıramayacaklar. Ama aslında yönetim kurulunun asli görevi şirketin geleceğini öncelikli olarak doğru planlamak, yani bir stratejik hedeflerin kurgulanmasını yapmak ve mevcut olan bir kriz esnasında, bir risk esnasında, zor durumda kalması durumunda şirket nasıl bir aksiyon alacak, nasıl bir hamleleri yapmış olacak? Buradaki bazen çok önemli stratejik karar alması lazım. Yani bazen şubelerini belki kapatması gerekir. Bu stratejik bir karar. Bazen üretimden çıkması lazım, stratejik bir karar. Bazen tedarik yöntemini veya yapılanmasını belki de yakın pazara ulaştırıp belki de yurt dışı ile ilgili belki bir çalışma yapması lazım. Bu kadar kritik, stratejik bir konuyu normal mesai gündemlerin içerisinde bunu yapamaz. O zaman yönetim kurulları zor zamanlarda sakin olmalı ve gerçekten veriye dayalı bir strateji geliştirmeli, matematik oluşturmalı, insan kaynağını güçlendirmeli ve içeride daha çok istişareye dayalı bir yönetim kültürüne odaklanmalı. Yani bireysel bir karar mekanizmalarından ziyade daha çok şirket içi ortak akıla dayalı bir yönetim modeline geçiş yapması lazım. Birinin vereceği bir karar ile birçok kişinin görüşü alınarak verilen bir kararın doğrulama oranı tabii ki istişareyle alınan kararın, ortak akılın verdiği kararın çok daha isabetli olacağını biliyoruz. Evet, zor zamanlarda geçiyor şirketlerimiz. Sendelenen çok şirketlerimiz var, önünü göremeyen şirketlerimiz var da yani önce yönetim kurulu burayı nasıl yönetecek? Nasıl bir strateji ilerletecek? Nerelere odaklanması lazım? Bunu bilmesi lazım. Onun için bütün şirketlerin ana gündemi finansal problem diyor. Peki bunu nasıl bir stratejiyle bu işin içinden çıkacak? Uzmanların görüşü lazım. İçerideki yöneticilerin görüşü lazım. Çok sesliliğe ihtiyaç var. Ortak akıla ihtiyaç var. Bütün bunları birleştirip o zaman doğru karar vermesi lazım. Çünkü zor zamanlarda bir yanlış bütün doğruyu götürür. Bütün doğrular, yani 50 yıllık bir sermayeyi bir anda bir yanlış kararla heba edebilir. Doğru karar verebilmesi için önceliklerini doğru sıralaması lazım. Evet, bugün nakit akışını, borçlanmayı, ödeme sistemlerini, yatırımlarını buraya odaklanması lazım. Ama sadece buraya odaklandığı zaman da Günün birinde piyasa açılacağını ümit ediyoruz Türkiye'de ve dünyada. O zaman bu şirket ne kadar hazırlıklı? O zaman hem bugünü doğru kurgulaması gerekiyor. Verimlilikten, otomasyondan, dijitalleşmesinden, insan kaynağından ve nakit akışından hem de yarınlarla ilgili strateji geliştirmesi lazım. Stratejik hedefler, kurumsal yapılanma ve geleceğiyle ilgili de yeniden bir kurguyu gözden geçirmesi gerekiyor. Bu olursa evet, şirketlerin gerçek gündemi bu olmuş olur. İşte bunu yapan şirketler zor dönemlerden geçer ve kendini geleceğe hazırlamış olur.
Peki şunu da kıyaslayalım Yılmaz Bey sizinle beraber. Kriz süreçlerinde Batılı ve Türk şirketleri arasında ne denli farklar öne çıkıyor?
Şimdi yönetim kurulunun tam olarak görevi ne diye bakalım. Yönetim kurulunun ne iş yapar? Yönetim kurulları ne iş yapar?
Ve kaç kişi olmalı Yılmaz Bey bir yönetim kurulunda sizce?
Bu şirketin büyüklüğüne göre, ölçeğine göre bu değişkenlik gösterebilir. 3 kişilik yönetim kurulları da gördük. 7 kişilik, 5 kişilik, 11 kişilik yönetim kurulları değil. Önemli olan yönetim kurulu gerçekten yönetim kurulunun mantığında mı çalışıyor? Yönetim kurulu şirketin stratejik hedeflerini belirler. Şirketin bütçesini belirler. Şirketin stratejik hedeflerini, yatırımlarını belirler. Şirketin vizyonunu ve misyonunu belirler. Şirketin aynı zamanda yatırımcısının, hissedarlarının hak ve menfaatlerini korur. Sosyal sorumlulukla ilgili sorumluluklarını yerine getirir ve en nihayetinde topluma, paydaşlarına ve yatırımcısına ve hissedarlarına bir değer katar. Yönetim kurulu şirketin kısa, orta ve uzun vadeli bir yol haritasını belirler. Şirketin kurumsallaşmasını, doğru yöneticilerle çalışılmasını, denetim yapılmasını, şeffaf, bu tür kavramların birinci derecede sorumlu. Şimdi bu mantıkta gerçekten bizim ülkemiz durum nedir veya gelişmiş olan ülkelerde durum tam olarak nedir? Güzel bir istatistik var. Çok güzel. Karar alma hızı zor zamanlarda bir gelişmiş bir ülkede, Amerika'da veya Avrupa'da bu konuyu çözmek için ayda 2-3 kez, 4 kez bir araya geliyorken bizim ülkemizde ne kadar gelmiş? 4 ve 8 hafta. Yani çok kritik bir karar bile bakalım edelim masada kalıyor.
Evet.
İşte bu karar alma hızı yavaşladıkça şirketin daha çok sorunlarla karşı karşıya gelmesini sağlamış oldu. Bağımsız üye oranı bizim ülkemizde aile şirketleri, patron şirketleri, kurumsallaşmayan şirketler. Bu üçünün bir araya geldiği zaman bağımsız yönetim kurulu üyeliğinin kavramı nedir? Dışarıdan bir göz olsun, birden çok kişi olsun ve bağımsız olarak bize olup bitenleri anlatsınlar. Şimdi bakıyoruz, bağımsızlık üye oranı neredeyse 3'te 2 iken Türkiye'deki oran %15, yani Biz çok düşük bir, çok sesliliğe hazır olmayan bir şirketiz. O zaman şirketlerimizdeki yönetim kurulu üyeleri kimlerden oluşuyor diye bakalım. Aile şirketi ise aile üyelerinden. Patron şirketi ise kendine uygun bir yapıyı oluşturmuş ve bir şekilde de yani çevresindeki birkaç insan var. Uzun yıllar çalıştığı, hizmet aldığı kişiler olabiliyor. Peki bunlar işin içinde finans var mı? Strateji var mı? Yatırımdan anlayan mantık var mı? Kararları nasıl alıyorsunuz? Tek kişinin mi aldığı kararlar yoksa çoklu kişilerin aldığı kararlar?
Evet.
Bakıyoruz orada bağımsız üye oranı ülkemizde çok düşük. Bırakın liyakatlı ne kadar yönetim kurulu üyesi var. Firmalara bazen giriyoruz. Bir bakıyoruz gerçekten bu yönetim kurulu mu diyor. Evet hocam biz yönetim kurulu böyle yapıyoruz. Nasıl yapıyorsunuz? Rapor yok. Hazırlık yok.
Hı hı.
Başka? Burası yönetim kurulu değil, istişare kurulu burası.
Evet.
Yönetim kurulu ile istişare kurulu birbirine karıştırmış, onu bile fark ettiremiyor. Orada bir sorunumuz var. Dolayısıyla işe aslına uygun, ruhuna uygun bir kurul olmamış oldu. Kriz senaryosu oluşturan burada kural oranı. Yani baktığınız zaman %80'lere varan bir kriz senaryosunu oluşturan kurullar var orada.
Hı hı. En çarpıcı madde de herhalde bu galiba.
İşin risk tarafı var. İşin efendime söyleyeyim stratejik var, işin kriz masası var, birçok kurul var ve bu kriz masalarını, asıl test oranlarını belirleyerek şirketin olası risklere karşı biz nasıl koruyacağız diye.
Hı hı. Peki buna şirketin tatbikatı diyebilir miyiz Yılmaz Bey?
Şirket güzel, şirketin tatbikatı, olası bir durum karşısında nasıl bir senaryomuz var?
Hı hı.
Gelişmiş ülkede %80 bunlar geliştirmişken bizde 35-40. Nedir bu? Yani şu demek, ya bakarız, hele o zaman bir gelsin, bakarız, ederiz, çözeriz, hallederiz. Patron bir şey bilir, mutlaka bir şey düşünüyordur. Düşünememiş işte. Bu senaryo oluşturamamış. Toplantı sıklığı. Bakıyoruz biraz önce ifade ettiğim gibi gerçekten toplantı sıklığı 2-3 kez böyle zamanlarda.
Evet.
Bizde ayda bir defa. Bu ayda bir defa olsa yine güzel olsun. Yeter ki olsun ama içi boş birçok yerde şahit oluyoruz.
Verimli olması gerekiyor.
Verimli değil. Zamanında başlamadığından tutun, herkesin elinde telefonunda tutun, raporlar yok ortalıkta, gecikmelerden tutun, gündemler çok alakasız veya gündeme odaklı değil ve belli bir zamanı yok, termini yok, alınan kararların takibi yok, tutanakları yok.
Hı hı.
O kadar çok. Hani evet bir araya gelmek, bir araya gelmek bir yönetim kurulu yapıyoruz anlamına gelmiyor.
Evet.
Veri ve analitik kullanım. Yani batılı, yani gelişmiş ülke bir karar verirken daha çok matematiği kullanıyor, analitik yapıyor, rasyolar kullanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla istatistik kullanıyor. Yani yüksek oranda kararlarını matematiğe dayandırırken biz ne yapıyoruz? Tecrübelerime dayanarak geçmişte bunlara benzer şeyler yaşamıştık, şöyle şöyle atlatmıştık. Bu seferki benzerlere göre değil.
Her dönemin kendine göre bir stratejisi var. Dolayısıyla burada da gördüğünüz gibi çok sınıfta kalıyoruz baktığımız zaman. Kararların uygulama takibi. Şimdi birçok şirkette bazen ziyaret ediyoruz, bazen davet ediliyoruz. Son 5 yıllık, son 3 yıllık, son 3 aylık veya 1 yıllık yönetim kurulunun kararlarını bir görebilir miyiz diyoruz. Bakıyoruz 3 aşağı 5 yukarı aynı konular. Tekrar ve tekrar etmiş, tekrar ve tekrar. Neden? Bir, karar alınmış, takip edilmemiş, karar alınmış, uygulamaya alınmamış ve dolayısıyla aldığımız kararları bile takip etmekte neredeyse %40'lardayken, gelişmiş ülke %70-80'lerdeyken bu bize şunu söylüyor. Biz şirketlerimizi sağlıklı yönetmiyoruz. Biz şirketlerimizi gerçekten liyakata uygun, yönetim kurulunun kavramına uygun yönetmiyoruz. Enteresan bir bilgi daha size vereyim. 2018'den 2025 yılının son bugüne kadar Türkiye'de ortalama söylüyorum 19 bin firma konkordatoya girmiş veya iflas.
Evet.
Ortalama 2000-2300 aylık, yani bu son 2 yıllık 3 yıllık hikaye değil bu. Yani 2018'den bugüne geliyorum. Neredeyse 18 bin 20 bin varan şirketimiz iflasa gitmiş. 2024'te Fransa, İngiltere ve Almanya toplamında sadece 200 firma konkortoya gitmiş ve iflasa gitmiş. Yani bu kadar biz dış etkenlere bağlayalım, işte hükümetin bazı çalışmalarına bağlı, her yere bağlayalım. Güzel, tamam da gerçekten biz şirketlerimizi doğru yönetiyor muyuz? Yani çok müneccim olmaya gerek yok derler. Aslında bütün dünyada ve ülkemizde kademeli olarak bu günlerin gelebileceğini tahmin ediyorduk veya görüyorduk bunu. Fakat önlem alamamış bakın. Birisi önlem almış, stratejini geliştirmiş, rasyoları ortaya koymuş, kriz masasını oluşturmuş, nakit akışı ile ilgili senaryo oluşturmuş ve şirketini zor günlere de hazırlamış. Zor günlerde nasıl çıkacağını da buna da hazırlık yapmış. Biz batılı, gelişmiş ülke kriz olmadan önce stratejini geliştirir, senaryolarını oluşturur, çıkış senaryosu, giriş senaryosu, bunlarla ilgili ABC senaryolarını oluştururken biz olduktan sonra, yani kaza olduktan sonra aracın başına toplanıyoruz. Enkazı nasıl kaldıracağız? Kaza olmaması için ne yapmamız gerekeni yapmadığımız sürece, bu önlemleri almadığımız sürece, fırtına çıkmadan önce fırtınaya karşı önlemlerimizi almadığımız sürece her krizde binlerce şirketimiz yok olacak, binlerce emek yok olacak ve bu ülkenin milli değerleri, bu ülkenin ekonomisi sürekli bir gelgitlerle hem yorulacağız hem kaybeden olacağız.
Evet.
Onun için birileri doğru yapmış. Ya o zaman bu doğruları, evet, çok gerideyiz.
Global standartlara ulaşmamız gerekiyor diyorsunuz. Şu an biraz gerideyiz galiba.
Bakın çok net söylüyorum. Onun için ben şahit oluyorum. Yani bir firmaya davet edildik. Hocam biz Konkordato'ya gitmemiz lazım. Durumumuz çok kötü. Bir inceleyelim dedim. Bizim uzmanlarımız bir baksın dedim. Bütün Çalışmalar yapıldı.
Son yönetim kurulu toplantısından bir tecrübeniz değil mi bu? Yakın zamanda oluyor.
Bu çünkü toplantı yapılmış, hocam sizin de görüşünüzü alalım. Biz böyle bir düşüncemiz var, sizin görüşünüz nedir? Davet edildik, gittik ve aslında konkordatoya gitmeye, iflasa doğru gitmeye hiç gerek yok çünkü rasyolar bunu göstermiyor bize. Sadece stratejiye ihtiyaçları vardı. Strateji geliştirme ile ilgili bir yol haritasına ihtiyaçları vardı. Ve dolayısıyla yol haritasını belirledik. Strateji çalışmaları yapıldı. Bu şirket şu anda ayakta, sipariş alıyor ve devam ediyor ve ihracat yapıyor. Yani çok kritik bir kararı, çok kritik bu işin uzmanlarıyla, rasyolarla, matematikle ve bunu gerçekten paydaşlarıyla doğru bir masaya oturttuğunuz zaman bunu çözebiliyorsunuz. Ama işte bunlar hazırlıksız olduğu zaman bizim yönetim kurulları önce gerçekten o rolüne geri dönmesi lazım. Yönetim kurulu başkanı, yönetim kurulu üyesi, aynı zamanda şirketin genel müdürü, aynı zamanda şirketin CEO'su, aynı zamanda satıştan sorumlu, aynı zamanda satın almadan sorumlu falan birimden sorumlu bir kişi olursa işte bu şirkete ne denetim olur, ne şeffaflık olur, ne liyakat olur, ne sağlıklı bir yönetim kurulu olur, ne icra kurulu olur, ne kurumsal bir şirket olur. Bunların hiçbirisi olmaz ve bu şirketin geleceği de olmaz.
Yani bağımsız bir yönetim kurulu üyesinin çok faydalı olduğunu söylüyorsunuz yönetim kurullarında. Peki Yılmaz Bey, şunu da merak ediyorum. Sizce kriz anında hızlı karar almak mı yoksa sağlıklı bir karar almak mı şirketleri doğru yola ilerletir?
Şimdi hızlı karar verebilmeniz için size ne lazım? Karar vermek için bazı bilgiler lazım. Bu bilgi nedir? Evet, yatırım mı yapacağız? Borçlanma mı yapacağız? Küçülecek miyiz? Yeni alanlara mı yapacağız? İş modelimiz mi değiştireceğiz? Ürünle ilgili bir stratejimiz olacak. Markalaşmayla, yani dolayısıyla sizin atacağınız adımlarla ilgili sizde bir bilgi olmalı. Ya bilgi sizde olmalı ya bilen bilgiye ulaşmanız gerekiyor. Yani bu işi bilen insanlarla oturup konuşmanız lazım. Dolayısıyla evet, hızlı karar vermeniz gerekir. Acele değil. Acele insanlar genellikle veriye dayalı olmayanlar, tecrübelerine dayanarak işin içinden çıkmak için hızlı karar verirler. Acele karar verirler. Ama hızlı karar bilgiye dayalı, ekibe dayalı, senaryo oluşturmaya ve stratejiye dayalı. Bunlar olduktan sonra evet, hızlı karar da vermeniz lazım. Ama bir taraftan da insan kaynağınıza da yatırım yapmanız lazım. Onları da geliştirmeniz lazım. Hem hızlı olmalıyız, hem doğru olmalıyız, hem bir stratejimiz olmalı, senaryomuz olmalı. Senaryomuz da olmalı ve aynı zamanda bu bilginin doğru da paylaşılması lazım. Takibi de yapmamız lazım. Takipçisi de olmamız lazım. Gerekirse yolda yeniden revize etmemiz lazım.
Peki icra kurullarını konuşalım sizinle. Son zamanda ağırlığının çokça arttığını gördük. Türkiye'de icra kurulları mı yoksa yönetim kurullarının mı ağırlığı daha fazla ilerliyor?
Aslında ülkemizde biraz önce ifade ettim.
Yönetim kurulu kavramı tam da içi doldurulmuş değil. Bağımsız üyelikten, liyakatından, yani sırf hissedar olduğu için yönetim kurulunda olup sonra da yanlış karar verip sonra şirketini zor durumda sokan insanlar gördük. Sırf hissedardır diye yönetim kurulu da olacak diye bir şey yok. Yönetim kurulu şirketin biraz önce ifade ettiğim gibi stratejik hedeflerini ve mevcut yapının doğru yönetilmesini sağlayan bir kurul bu. Bu kurul illa da hissedardan oluşacak diye bir şey değil. İşin liyakatını, stratejisini, taktiğini bilen insanlar olması lazım. Dolayısıyla yönetim kurulunu önce doğru oturtmamız gerekiyor. Kimlerden oluşması lazım? Hiçbir katkısı olmayıp masayı işgal edenleri biliyoruz. Hiçbir katkısı olmayıp hatta doğruya muhalefet eden yönetim kurulu üyelerini biliyoruz şirketlerde. Veya yönetim kurulu adı altında tek kişiye bağlı, yani patronaj bir sistemle yönetilen şirketler. Buna da yönetim kurulu var diyor. Halbuki öyle değil bu. Ve yönetim kurulu aynı zamanda şirketin iç yapısında olduğu sürece bunu kim denetleyecek? Aynı zamanda hissedar. Kim onu denetleyecek? Kim hesap soracak? Kim onlara rapor isteyecek? Ama profesyonellerden oluşan bir icra kurulu olursa yönetim kurulu icra kurulundan ne yapar? Hesap sorar, denetler, sorar, sorgular ve hedef verir.
Evet.
Dolayısıyla yönetim kurulu şirketin stratejik kararlarında görev alır. Ama bu stratejik kararların uygulanması icra kurulunun görevidir. İcra kurulu profesyonellerden oluşmalı, hedefleri olmalı, KPM'leri olması lazım, performans değerlendirme sistemleri olması lazım. Şirketin icranın her kademesinden icra kurulu sorumlu. İcra kurulunun performansından da yönetim kurulu sorumlu. Yönetim kurulu performansından da hissedarlar sorumlu veya yatırımcılar sorumlu. Dolayısıyla zor zamanlarda konuşurken, zor zamanlarda o zaman yönetim kurulunun pusulasına neler olmalı ve olmazsa olmazları neler olmalı dediğimiz zaman öncelikli olarak gerçekten mevcut olan yapıyı çok iyi bir şekilde analiz edebilmesi lazım.
Hı hı.
Başta ifade ettiğim gibi nakit akış ve finansman kısmını çok iyi yönetebiliyor olması lazım.
Evet.
Stratejik hedefler, performans değerlendirmeler ve şirketin geleceğiyle ilgili kurgular, bunların hepsinin doğru yönetmesi lazım.
Evet.
Veriye dayalı, teknolojiye dayalı, otomasyona dayalı, verimliliğe dayalı kavramlar şirketin gündeminden, yönetim kurulu gündeminden çıkmamalı ki şirketlerimiz hem kurumsal olsunlar, hem profesyonel olsunlar, hem de gelecekleri olsun.
Evet. Ki yatırımcılar için de bu söylemler çokça önemliydi. Yılmaz Bey, dolu bir program geçirdik. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Teşekkürler, sağ olun bizde.
Değerli izleyenler, Çözüm Masası'nda bu hafta şirketlerin yönetim kurullarını değerlendirdik. Haftaya yeni konularımıza tekrardan karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyelim.